Biraz böyle kendi ışığını kendi yakmış, her şeye rağmen ve inatla da o ışığı en aydınlık şekilde tutan şahane Cumhuriyet kadınları olarak sizleri ağırladığım için çok mutluyum.
Biz de çok mutluyuz. Bugüne denk geldiği için çok mutluyuz.
Evet. Kim anlatmaya başlamak ister?
Nuran Hanım'a öncelik verebiliriz.
Tamam.
Fark etmez ya. Otomatiğe bağlıyorum ben zaten.
Bağla bakayım ama bir şey söyleyeceğim. Arada bir es ver ki Nuran Hanım'a da geçeyim.
Tabii canım.
Anlaştık mı?
Tabii ki.
Tamam, buyurunuz.
Vallahi biz yine yıl 2014. Biz arkadaşlarla karar verdik. Köyü tarımdan turizme geçireceğiz. Ben bunu söylediğim zaman bana diyorlar ki tarımı niye bıraktın?
Tamam.
Tarım bırakmadık ama tarım bizi bıraktı. Çünkü tarım enerji isteyen bir şey.
Nuran Hanımcığım sen 62 doğumlusun.
62 doğumluyum.
Nuray Hanımcığım benden 2 yaş küçük. 79 doğumlu değil mi?
Evet.
Şimdi devam edebilirsin. Ben böyle yaşlarınızı da söylemek istedim ki nereden nasıl başladı hikayeler iyice anlayalım.
Tabii.
Ondan sonra her neyse dedik ki köyümüze kafeler yapalım. Köyün içinden yol geçiyor. Hani su akar Türk bakar olmasın. Bu geçenlerden faydalanalım.
Tamam.
Ne yaparız, ne yaparız? İşte sandalyeler, masalar koyalım. 2 sandalye, bir masa, bir kafe sana.
Çeşme'nin en eski Türk köyü Germiyan'dan bahsediyoruz.
Türk köyüyüz, evet. Germiyan biz. Germiyanoğullarındanız. Kütahya'dan göçüp gelmişler 740 yıl önce. Çeşme'nin en eski köyüyüz ama bilinmeyen köyüyüz.
Bilinmeyen köy.
Aynen.
Sen dedin ki ben bu köyde ne yaparım ne yaparım?
Ben demedim. Diyorum ya biz, ben yok, biz.
Sen başlattın, böyle deme şimdi. Sen başlattın.
Hayır, bizim başlama noktamız ne? İşte bu köyü nasıl diyeyim sana, faaliyete geçirmek, turizme tanıtmak, turizmde bir şeyler yapmak.
Ne? Tamam. Tamam.
Kadınlar, erkekler birlikte başladık. Ben dedim ki, dedik ki bir tarzımız olsun, köy sandalyeleri, yani kahveci sandalyesi, iki masa bir sandalye, aman iki sandalye bir masa kafe yapacağız biz. Öyle çok janjanlı şeye gerek yok, şaşalı bir şey istemiyoruz.
Tamam.
Ondan sonra çıkış hikayemiz bu. Ama dedik ki bir tarzımız olsun, kahveci sandalyeleri olsun. Hani o kahvelerde vardır ya, köy kahveleri.
Kaç kişisiniz bunu konuşurken?
En az 5-6 aile toplandık.
Aile top. Kimin fikriyle toplanıldı?
Tabii aile. Hep birlikte dedik işte tarımdan artık turizme geçeceğiz.
Israrla ben demiyor.
Ben demem ya, biz.
Tamam, ben o zaman anlatıyorum arkadaşım. Bu iş böyle olmayacak. <laughs> Lise 1'de okulu bırakıyor. Mecbur kalıyor.
Aynen.
Lise 1'de okulu bırakıyor. Sonra dışarıdan liseyi bitiriyor. Sonra 27 yaşında Trakya Üniversitesi'nde halı dokumacılığı bölümüne giriyor. Neden?
Vallahi bir halk eğitimde halı dokuması yapmıştık.
Tamam.
Bir de Kırklareli'nin adını duydum. Çok ilginç geldi. Kısmetmiş de gittik oralara.
Kırklareli güzel.
<chuckles> Güzel ya ama çok soğuk ya.
Ben Pınarhisar'da büyüdüm. Ama güzel.
Ama çok soğuk.
Ama temiz soğuk. Temiz hava.
Yok soğuk soğuk.
<laughs> Soğuk soğuk.
<chuckles> Temiz su değil, temiz su değil, temiz hava.
Temiz hava diyorum işte. Temiz soğuk diyorum.
Ama ya yok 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 yok.
Hava temiz.
Ben 2 yıl geldim böyle durmaktan 2 yılda zor gevşedim ve ayaklarım patladı benim.
Sevmedim.
Ya biz soğuk insanı değiliz, sıcak insanıyız.
Kıyamam sana. Tamam, haklısın. Bir şey diyemedim.
Ben bizimkilere her gün diyorum ki iyi ki Kütahya'da kalmamışsınız, buralara gelmiş yerleşmişsiniz. Bizim buralar güzel ya, ne güzel.
Doğru söylüyorsun.
Oh deniz var, deniz.
Şimdi doğrusu bir şey diyemedim ama orası da benim büyüdüğüm yerler ya, o yüzden ayrı bir bağım var.
Deniz. <chuckles> O da güzel tabii canım.
Pınarhisar, Kırklareli seviyorum.
Oranın da kendine göre güzellikleri var.
Eve dönerken bir kaza geçiriyor ve kazada 3 kişi vefat ediyor.
Aynen.
Allah rahmet eylesin diyelim. Orada ölümle bu kadar yan yana gelince bütün hikaye onun için değişiyor.
Aslında buradan yola çıkarak çok mütevazılık yapıyor. Köyüne dönüp burada neleri güzelleştirebiliriz diye bir adım atıp evet o 5 aileyi de yanına alıyor. Ama diğer bütün köy halkı sen ne yapıyorsun yani ne olacak bu sandalyelerle diyerek birazcık yani heyecanını bir engelliyor önce. Ama sonra tabii büyük bir başarı hikayesine dönüyor. Buyurunuz, bu kadardı benim ekleyeceklerim. Devam ediniz lütfen.
Ya bana işte sandalyeleri boyadım da dedikleri laf şu, sen deli misin? Ben dedim TSE, Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun deliyim ben dedim. Ben TSE'li deliyim. Hani öyle boş deli değilim.
Deseydin. Tamam.
Ben dedim bu işi yapacağım, göreceksiniz bir sürü insan gelecek. İşte şey yaptık. Duvarlara geçtim dedim ya, deli misin deli misin? Ben dedim bu işi yaptık, göreceksiniz bir sürü insan gelecek. Nereden biliyorsun? Ya dedim bak benim gördüğüm siz görmediğiniz için görmeden anlamayacaksınız.
Ne gördün?
İşte insanların gireceğini biliyorum çünkü bu köyde olan bir şey değil, köylerde yaşanan bir şey değil. Ben bunlara başladım çizmeye, başladı bir kişi, 3 kişi, 5 kişi gelmeye. İşte bugün 3 kişi geldi, bugün 5 kişi geldi, bugün gelin bile geldi. Dedim ben biliyordum da siz bilmiyordunuz. İşte öngörünün olması çok önemli. Benim çocukluk hayalimdi mutlaka üniversite okuyacağım, mutlaka ben bu köyü tanıtacağım. Bir şeyi sevmek çok önemli. Ben köyümü çok seviyorum. Ben işte Kırklareli'nde bana diyorlar neredesin, nerelisin, Germiyanlıyım. Orası neresi? İşte Çeşme'nin bir köyü. Asla demedim Çeşmeliyim, İzmirliyim. Açılım yapmak gerektiği zaman. Ama işte diyorum ya biraz sahiplenmek. Ben diyorum ki ben köyüme 2 tane çizdirik attım ve ben yaptığım resimlere resim demiyorum, çizdirik diyorum.
Sen çizdirikçiyim diyorsun ya.
Ben köyüme çizdirikçiyim.
Ben diyor ressam değilim, çizdirikçiyim diyor. Ben çizdirik atıyorum diyor. Çizdirik yapıyorum diyor. Zaten ilk böyle sandalyelere, masalara da çiçekler çizmiş.
Evet.
Ondan sonra duvarlara güzel resimler yapmaya başlamış. Bak çizdiriklere bak Allah aşkına. Çizdirik diyor buna. Nuray,
Çizdirik tabii.
Hiçbir şey yapamam.
Nuran'a bak sen, çizdirik.
Ben yani bu büyük bir başarı. Ben vazo bile çizemem.
Bak bak çizdiriye bak Allah aşkına.
Evet.
Aslında tarihleri de atıyordum. O kadar güzeldi ki.
Çok çok iyi. Çok iyi.
Sonra tabii bütün köy sıraya giriyor. Deli misin sen diyenler. Benim evi de boya. Niye boyamıyorsun? Benim duvara da resim yap. Sıraya giriyor herkes.
İşte bundan sonra başladık çizmeye. Ama hani bu çizmelerle de olmazdı. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de böyle şeylerde o grafiti çocuklar var.
Evet.
Ben onlarla bir gün bir proje yapmak istiyorum.
Yapalım, bir araya getirelim seni.
Gerçekten. Birlikte bir şeyler yapalım. Ya onlar o kadar özenip bezenip bir şeyler yapıyorlar ama hiçbirisi gün yüzüne çıkmıyor. Aslında çok yeteneklileri var.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Daha açık bir şey söyleyeyim sana.
Hı hı.
Ben yurt dışı seyahatlerimde hep ilk araştırdığım şey müzesi, kitapçısı, üçüncüsü de sokak duvar sanatları. Çok meraklıyım ve sırf onun için rotamı değiştiririm. En son seyahatimde Fransa'ya gittim. Orada da kocaman binaları böyle resimlerle giydirmişlerdi. Sana göstereceğim yayından sonra.
Hı.
Sokak yok aslında ve bina yok arkasında binanın ama öyle resmetmişler ki binanın arkasında da bina var. Oradan bir insan çıkıyor, oradan kedi iniyor. Böyle yarım saat o binanın karşısında oturdum ve ben bu eserleri izledim. Street art deniyor buna, sokak sanatı ve bütün turistler bunun peşinden gidiyor.
Dolayısıyla çok doğru bir öngörü söylediğin şey. Elimizden geleni yapalım. Bütün sokak sanatçılarına buradan seslenelim. Bence seninle bir olsunlar.
Bence biraz onların elinden tutmaları lazım. Ya bana da geldi grafitici çocuklar. Bak ben dedim grafitici değilim, bilmiyorum. Ben sizin yaptığınız tarzı da bilmiyorum.
Tamam.
Onlar çünkü spreyle çalışıyorlar ya.
Hı hı.
Geldiler çizmeye. Ben dedim fırçayla sizin yanınızda duracağım. Ama ben dedim işte bana dedim sakın böcek möcek yapmayın. <laughs> Yazı da yazmayın.
Tamam.
Bana dedim çiçek yapacaksınız.
Sen bak, bu da senin en meşhur fotoğrafın değil mi?
Evet ama gelmeyen...
Ve çiziktirin diyeceğim değil, bu resmen harika bir resim yani.
Ya değil aslında bunlar. Türk el sanatları desenleri bunlar.
Evet, evet, evet,
Bizim kültürümüz diye seviyorum. Ben özellikle karanfili laleyi çok kullanıyorum. Çünkü onlar bizim kültürümüz, geçmişimiz.
evet.
Ve bizde benim babam çiçeği çok severdi ve bize derdi ki çiçekle çocuğu sevmeyenden kimseye hayır gelmez. Bu çok önemli. Düşünün birisine ev verdiniz. Ya oda sayısını beğenmez ama hediye veriyorsunuz. Hani bunu şey olarak düşünmeyin. Ya oda sayısını beğenmez ya ne bileyim işte semtini beğenmez. Birine araba verseniz işte ya markasını beğenmez ya rengini. Birine bir de bak size ben çiçek getirdim.
Bayıldım.
Demediniz ki bunun yerine başka niye çiçek getirmedin diye.
Hayır, çok güzel.
Çünkü neyi verirsen onu beğenir. Çiçeğin öyle bir dili var. Çünkü çiçek evrensel bir dil ve barış dili.
Evet.
O yüzden özellikle çiçek çalışıyorum ve bizim motiflerimizi çalışıyorum. İşte Çin motifleridir, işte bizim doğada gördüğüm çiçeklerdir. Onları kullanıyorum ve ben doğadan eve gelmeyi hiç sevmiyorum zaten. Nuray Hanım'a da dedim yemekle uğraşıyormuş.
Ha, ben hep dağda bayırda geziyorum dedi.
Zaten geldi buraya, ay sizin hayatınız ne sıkıcıymış demiş, böyle şey mi olur demiş.
Bana da diyor.
Ben demiş ne güzel dağda bayırda çiçeklerin arasında geziyorum.
Bana da sordu ne iş yapıyorsun dedim.
Ama öyle biz özgürüz, siz kapı.
Biz işte şu işi yapıyoruz, mutfaktayız. Ay ben diyor hiç mutfağa giremem, uğraşamam.
40 yıl sokmasalar hiç girmem.
Ben dağlarda gezmeyi seviyorum dedi.
İşte ama baksana bizden diri, bizden güzel, bizden canlı.
Evet. Tabii, tabii. Gözlerin güzelliğine bakar mısın?
İnşallah din nazar oluyorum zaten.
Kırmızı. Aa, benim nazarım değmez maşallah.
Aha inşallah, maşallah. <laughs>
<chuckles>
Maşallah.
Maşallah.
Bak bir sürü nazar boncukları. Bizim nazarımız değmez.
Evet.
Biz çok aşık olduk sana.
Evet.